Evet, herkese merhaba. Bugün akşam yemeğine arkadaşlar Antep usulü zeytinli börek yapacağım. Bunun için kıymayı ve baş soğanımı, kuru soğanımı doğradım. Tenceremde pişiriyorum. Evet, soğanı ve kıymayı biraz kavurduktan sonra üzerine doğramış olduğum yeşil soğan ve yeşil sarımsağı ilave ediyorum. Biraz da bunlar kavrulacak yağda. Solması gerekiyor biraz. Evet, kavuruyoruz. Benim kıymam az yağlıydı. Onun için şöyle üzerine biraz kuyruk yağı ilave ediyorum. Kuyruk yağımı buzluktan çıkardım. Bir yemek kaşığı kadar. Yemeklere ayrı bir lezzet veriyor. Denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Aynı zamanda çok da sağlıklı kuyruk yağı. Üzerine bir yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Domates, biber salçası karışık arkadaşlar. Yemeklerinizde ne yağ kullanıyorsunuz diye soranlar olmuş. Ben yemeklerimde zeytinyağı kullanıyorum arkadaşlar. Başka bir yağ kullanmıyorum. Kızartmaları bile zeytinyağıyla yapıyorum. Salçayı böyle karıştırdım iyice. Üzerine şimdi yeşil zeytinlerimi rondodan geçirdim. Onları ilave ediyorum. Böyle karıştırıyorum. Salçasını kattıktan sonra arkadaşlar üzerine rondodan geçirmiş olduğum yeşil zeytinlerimi ilave ettim. Üzerine tuz, kırmızı biber ve karabiber ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Üzerine yine rondodan geçirmiş olduğum cevizlerimi ilave ediyorum. Ben zeytinli böreğe cevizi çok yakıştırıyorum. Pişmesini de hoş görürsünüz. Şimdi üzerine ince kıyım maydanozlarımı ilave ediyorum. Artık en son bu. Başka bir şey ilave etmeyeceğim. Bunu bir güzel karıştıracağım. Zeytinli böreğimizin iç harcı tamam. Bunu şimdi güzelce tepsiye koyup fırına göndereceğim. Mahalle fırınlarında bunu yapıyorlar arkadaşlar. Eğer fırınınız yoksa mahalle fırınlarında pişirttiremiyorsunuz. Yufkaya sarıp kendiniz de evde pişirebilirsiniz. Bu biraz gözüme çok gözüktü iç harcım. Bunu birazını buzluğa bölüp kaldırıp daha sonra tekrardan kullanabilirsiniz.